Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif programına hoş geldiniz. Keşif Dergisi'nin hazırladığı, sunduğu Keşif programı Balya'dayız. Allah nasip ederse Balya'nın tüm köylerini tek tek gezerek havadan, içinden, dışından kamera, fotoğraf ve drone çekimiyle çekeceğiz ve sizler için güzel bir tanıtım filmi hazırlayacağız. Balıkesir'in Şirin ilçesi Balya, Gönen ile komşu, Yenice ile komşu, İvrindi ile komşu, Manyas ile komşu. Dağlık bir bölge, ormanlık bir bölge ve köyleri çok güzel. Balya hemen arkamızda gördüğünüz gibi. Dağların arasında küçük bir ilçe. Merkez nüfusu çok az ama köyleri çok güzel. Köyleri, doğası, coğrafyası, ormanları muhteşem güzellikte bir Balya'yla baş başayız. Programımızı izleyin. Köy köy bütün Balya'mızı tanıtıyoruz. Hayırlı seyirler diliyorum. Ben Deniz Kadir Demircan. Çiftçi TV'den beni tanırsınız. Çobanla Baş Başa programı sunuyorum. Şimdi Allah nasip etti. Balya'yı tanıtalım dedik. İzliyoruz. İşte Balya'ya girdik. İçinden geçeceğiz. Sonra köylerini dolaşmaya başlayacağız arkadaşlar. Hava bugün güzel, güneşli bir gündü. Tam baharda çekimler süper olacak. İzliyoruz.
Antik çağlardan beri, madenlerden dolayı yerleşik hayatın var olduğu bilinen Balya ve civarı, günümüze kadar intikal eden doğal ve arkeolojik kültür mirasına sahip bir ilçedir. Kadıköy Kalesi Balya'da en önemli arkeolojik kalıntı Balya'nın 6 kilometre kuzeybatısında kalan Kadıköy'de, Kadıköy Kalesi adlı Romalılardan kaldığı söylenen bir kale. Ancak kalenin bir ortaçağ, geç Bizans kalesi olduğu ihtimali de vardır. Kadıköy Kalesi Cenevizlilerin bu kaleyi hapishane olarak kullandıkları, savaşlarda esir ettikleri sanatkarları bu kalede sanatlarıyla ilgili olarak çalıştırdıkları rivayet edilir. Kale içinde bardak, çanak kırıkları mevcuttur. Kale altında bir mahzen vardır. Mahzenin gizli geçitleri olduğu söylenmektedir. Kadıköy Camisi ilçemize bağlı Kadıköy'de bulunan ve halen kullanılan caminin çok eski bir geçmişi vardır. Ne zaman yapıldığını bilen yoktur. Köydeki yaşlıların deyişiyle köy camisinin 200 yıllık olduğu sanılmaktadır. Cami 1978 yılında tarihi eserlere katılmıştır ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne dahil edilmiştir. Balya'ya 4 kilometre, Balıkesir'e 30 kilometre mesafede, 165 nüfusu vardır. Balya'ya 5 dakikalık mesafede yer alan Kadıköy Deresi'nin yanında yer alan mesire alanı piknik severlerin uğrak yeridir.
Aradığınız her şey Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'nda. Balıkesir ve Çanakkale sınırlarında tarla, arsa, bağ, bahçe, köy evi, çiftlik, yazlık alım satımı. Bizlere ulaşmak için telefonumuz 0533 406 27 30. WhatsApp hattımız 0536 606 27 30. YouTube kanalımız Güney Marmara Arazi Ajansı.